Evet, evet sen. Şimdi dur ve birkaç dakika sakinleş. Hadi seninle 7 bilinç konseptini yapalım ve anda o 7 boyutu da deneyimleyelim. Şimdi sakince gözlerini kapat ve derin nefes alıp vermeye odaklan. Ne çok unutuyorsun değil mi? Nefesine, alıp verdiğin o oksijene ve ciğerlerine şükret. Şimdi derin bir nefes al ve rahatça bırak. Gözler kapalı. Tekrar derin bir nefes alıp verirken omurganın ön yüzünde ilahi bembeyaz ışıktan bir nehirin varlığını hissetmeye çalış lütfen. Sadece hisset. Nefesini alırken yavaşla. Tüm bugüne kadar, bu ana kadar her ne olduysa şimdi hepsini bir kenara bırak. Tüm enerjini, tüm farkındalığını şu ana ve kendine doğru yönlendir. Nefesini tanımlama, onu etiketleme. Sadece odağın alıp verdiğin nefesinde olsun. Ve nefesini alırken farkındalığında ol sadece. Bu esnada bir şeyler dikkatini çekebilir, zihnin dağılabilir. Sadece nefesine odaklan. Her ne geliyorsa bırak akışla akıp gitsinler. Sadece izin ver. Ve şimdi tekrar derin bir nefes alırken içinde akan o ışıktan nehire iyice köklendiğini hayal et. İyice o alanda kendini, kendi enerjini hisset lütfen. Ve tekrar derin bir nefes al. Ve o ışıktan nehrin içerisinde kendini bir sütunda hisset. Ve yavaş yavaş onu bir asansör gibi kullan. Yavaş yavaş seni şu anda olduğun boyuttan daha üst boyutlarda titreşen yüksek benliğine doğru taşımasına izin ver. Ve derin bir nefes daha al. Kendi ilahi özüne doğru odaklandıkça daha kendini genişlemiş ve dingin hissedeceksin. Bunu pratik ettikçe fark edeceksin ki sen varlığından, bedeninin ve zihninin ötesinde bir varlıksın. Sadece fark et. Nefesin seni olduğun ana taşısın. Sadece nefes al ve o içinde akan beyaz ilahi akışa odaklan. Dilersen birkaç dakika bu akışın içinde kalabilir ve kendi ilahi özünde genişlemeye odaklanabilirsin. Dilersen de kendini sıkışmış hissettiğin her an gelip bu videomdan biraz rahatlamayı seçebilirsin.